Yayına girmeden önce konuk odasında çok güzel bir örnek verdi. Yani marka ismi falan <laughs> vermeyeceğim ama yüzeyi kapalı olarak bahsetmek istiyorum. Ya da sen girebilirsin o konuya.
Estağfurullah, ben <laughs> bunu ismiyle çok yerde dostların arasında zikrettiğim için e, isim vermeden, yani o bir, bir yere müşahhas olarak töhmet altında bırakmamak adına isim vermek istemedim.
Hani bir, bir araba.
Hani ekranın önünde zaten reklama girer de hı hı. Ekranın arkasında da yani töhmet altında bırakmak istemem kimseyi. Çünkü o örnek aynı zamanda o kişiyi töhmet altında bırakmak anlamına geliyor. Ama biz onu şöyle genelleştirebiliriz yani.
Buyur.
Türkiye'de mesela büyük yatırımcıların, yatırım holdinglerinin, Türkiye'de evet markaların, marka sahibi e, arkasında büyük kurumlar var artık.
Markalar. Kurumların.
Bunlar yirmi, otuz, kırk yaşında kurumlar. Bu kurumların mesela Türkiye'de çok ciddi müzikal orkestraları var diyelim kabaca.
Yaşa.
Yani müzikal, müzik endüstrisine yatırım yapıyor bu adamlar. Hı hı. Ve çok ciddi paralar harcıyorlar. Fakat mesela e, milli, yerli, bizim mahalle, yani o insanları töhmet altında bırakmak istemem. O manada eğer yerli ve milli bu memlekete faydalı ve kıymetli bir şey yapıyorsa tebrik etmek lazım. Eğer başka şey, ötekisine dair bir düşmanlığı yoksa. Bunu kalın kalemle altını çizeyim. Diğer yandan bizim milli ve yerli olarak nitelendirebileceğimiz, mesela ben kendimden örnek vereyim. Türkiye'de özel bir sektörün, özel bir holdingin bir Türk müziği topluluğunu desteklediğini görmedim.
Hı hı.
Ne acıdır.
Hı.
Böyle birkaç tane e, şey vardır böyle, tiyatro projesine destek görürsünüz. Tarihte diyorum yani, hani benim öm, yani yaş, küçük ömrümden ibaret bir konu da değil. Yani altmışlardan beri konuşulabilecek bir konu bu. Ee, şöyle Türkiye'nin kültür sanat kronolojisini şöyle bir e, geriye doğru sayfaları kıvırırsak ki yazılmış bir kültür sanat kronolojimizin de olmadığını burada ehil, ehil, bu işin ehillerine mesaj vermiş olalım. Şöyle bir geriye doğru gittiğimizde bir şey göremeyiz yani. E, de, derli toplu bir e, böyle uzun soluklu bir organizasyon göremeyiz. Birkaç tane mesela söyleyebiliriz. Hayırla yad edelim. Karagöz'e dair çok önemli bir uzun soluklu bir projedir. Karagöz'ün milli ve yerli olarak çocuklara anlatılması, okullarda oynanması ile ilgili bir hayır sahibi uzun yıllar bir bu tarz bir projeye destek vermiş mesela. Bizim kültür sanat kayıtlarımızda o unutulmaz. O proje çok önemlidir yani.
Şahıs mı, kurum mu?
Kurum, bir kurum ondan sonra e, mesela bu çok önemli bir, kıymetli bir şeydir.
Allah Allah.
Bunun gibi efendime söyleyeyim, bunun haricinde mesela Türk müziği ile ilgili, e, geleneksel temaşa sanatlarımızla ilgili böyle uzun soluklu bir e, destek göremezsiniz. Yani daha kabaca söylemek gerekirse X X X Türk Müziği Topluluğu diye bir topluluk duymadım bugüne kadar. Yani en azından varsa öyle bir şey, e, izleyiciler bizimle paylaşsınlar, ben de cahilliğim gitsin.
Ee, böyle bir topluluk bilmiyorum. Ama e, X X X Filarmoni Orkestrası var Sezgin abicim. Yani söylemeyecektim ama söyleyeyim yani.
Ne söyledin ki daha ben söyleyeyim. Bir araba markasını.
<laughs> Tamam, X X X Oda Orkestrası var Sezgin abicim. Ama X X X Türk Müziği topluluğumuz yok. Yani ben buradan e, bu işlerle meşgul olabileceği potansiyelinde olan herkese sesleniyorum. Yani bu pandemi sürecinde bunu bir kez daha gördük. Türk müziği, geleneksel sanatlarımız, İslam sanatlarımız, hı hı. bu işlerle ilgili bu sahada konuşulabilecek yerli ve milli bu coğrafyanın bütün kültürel unsurları desteklenmek zorunda. Burada bir kalite çıtası tartışması olabilir. Bunu anlıyorum. Hı hı. Yani kaliteye koşmak ya da daha kaliteli olması için serbest piyasayı e, az evvel söylediğim gibi müşterisiz meta zayi, müşterinin buna iltifat etmesi beklenilebilir. Ama bazı şeyler var ki çok büyük sorun.
Evet.
Kemiyet mi, keyfiyet mi? Şimdi yani bir X Instagram fenomeni e, açıyor şeyi, e, Instagram'ı. Bin, binlerce, yüz binlerce ta- takipçisi o anda ona online oluyor yani bağlanıyor.
Ya.
Evet, çok büyük sayılar. Biz konserler yapıyoruz şimdi.
Peki ne yapılıyor? Orada onu da söylemek lazım.
Evet yani.
Ne yapılıyor? Açtı şimdi tamam, yüz binlerce, milyonlarca insan izlemeye başladı. Peki ne yapıldı?
Tabii ilk ya o adamı
Yani yarım saat o yayın oldu. Ne yapıldı diye sorduğunuz zaman ortada bir şey yok. Bu çok büyük bir <laughs> soru işareti.
tabii yok. Yani ben sadece ben sadece buradaki sayısal verileri birazdan evet. sayısal verileri çürütmek için vereceğim zaten. Yani bu verileri çürütmek için bu sayı, sayısal veri verdim.
Hmm. Neyse, önemli mi sayılar?
İşte önemli değil. Yani biz yüz binlerce adam açıyor, izliyor, çok güzel, eyvallah. Kapatıyor. Ne kaldı aklında? Bir hiç.
Evet.
Şimdi e, bu dönemde, pandemi döneminde kültür sanat organizasyonları yapılıyor. Az evvel de hayırla yad ettik yapanları. Bazı devlet kuruluşları var. Bazı S T K'lar oldu bu konuyla ilgili çalışmalar yapıldı. E, arz, arzulanan şey sayı. Kaç kişi bağlandı? Ya kültür sanat, özellikle de e, elit kültür sanat diye tarif edebileceğimiz şeyin ke- kemiyetinden daha çok keyfiyetine bakmamız lazım. Sayısal veriler önemli değil.
Evet.
on tane adam izler ama izledikleri şeyi on tane adam doğru kullanıcıya ulaştırdıysak biz çok büyük bir iş yapmışızdır. Bunu anlamamız lazım.
Evet.
Ama şurada şunu söyleyeceğim.
Alıcısı özeldir yani o tarz şeylerin
Evet.
Hani e, Cumhurbaşkanlığı makamının değil mi Yeditepe konserleri miydi?
alıcısı özeldir.
Sanatçılara destek noktasında hani bir çalışması oldu. E, bununla birlikte bizim camiamızın da isimlerinin yer aldığı konserler serisi başladı diye duyum aldım, haberlerini aldım. Bu inşallah devam eder.
Evet.
E, her kesime hitap eden sanatçıların e, yer alması taraftarıyım. Hani illa bunlar olacak, bunlar olmayacak diye değil. Doğru mu?
Kesinlikle katılıyorum. Yani ben kültür sanat yöneticiliği de yapmak nasip oldu.
Her taraftan izleyen, dinleyen var.
Yani ben e, bu, bu memleketin e, gidişatına, bu memleketin yerlilik ve millilik problemi yaşamayan, efendime söyleyeyim her sesine sanatıyla, eğer sanatında bir, yani meşru sanatıyla diyelim, meşru sanatıyla sahnelerde, bu uygun mecralarda izleyicisiyle, dinleyicisiyle, okuyucusuyla buluşması gerektiğini düşünüyorum. Yani biz çok renkli bir toplumuz. Çok şükür bu, yani hatta evet. Bu benzetilir, benzetmeyi çok seviyorum. İtiraz etmişti bir büyüğüm. Mozaik falan, kültür mozaiği dedi ya, denir ya. Hayır dedi, mozaik değil. Biz Ebru gibiyizdir dedi. Renkler birbirinin içine girer.
Wow.
Mozaik çok serttir dedi.
Evet.
Ha.
Yani biz böyle Ebru gibiyizdir. Renkler birbirlerinin içinde kaybolur, kaybolur. Ondan sonra bir ahenk vardır.
Ama bir ahenk vardır.
Yani.
Zerafet vardır.
Evet.
Evet, zarafet vardır.
Mozaik köşelidir demiş.
Aynen öyle. Mozaik dedi, köşelidir yani. Biz kültür, <laughs> biz kült, biz kültürümüzü, çok çok kültürlülüğümüzü, bu coğrafyanın efendime söyleyeyim çok kültürlülüğünü e, Ebru'yla daha doğru tarif ederiz dedi. Ben de çok evet. etkilenmiştim.
Çok güzel bir tespit. Bunu da bizimle paylaştın. Teşekkür ederim. Ee, bu arada